Aslan Yelesi'nin birleşiminde Herikenin erinesin denen etken maddeler var Beyin omurilik sıvısını geçer beyine gider Beynimizi büyük bir fabrikaya benzetecek olursak Burada çalışan makineler var Fabrikada makineler var Beynimizde de enzimler var Makine gibi çalışıyor şık şık şık, şık, şık. Yapısı dokusu özellikleri bozulan hücreleri tamir eder Neyi tamir eder? Aslan Yelesi Herikenin erinesin Ritalemi Montalcini İtalyan asıllı kadın profesör doktor 103 yaşında diyor ki Zihnen 20 yaşında gibiyim. O kadın Nobel Ödülü kazandı. 1986 yılında dünyanın en büyük buluşunu yaptı. Beyinde bir enzim buldu. Nerf faktör dediler ismine. Nobel Ödülü kazandırdı buna. Japon ilim adamı Kawagishi ise Aslan Yelesi mantarı ile ilgili çalışmalar sonucunda ne yaptı? En büyük buluşu yaptı. Aslan Yelesi mantarı, bu gördüğünüz mantar, erikenin erinesini içerir. Beyinde tadilat, tamirat, yenileme yapar. Sistemi çalışmaya, makineleri çalıştırır. Bu mantarın birleşimdeki etken maddeler. maddeler. Kawagishi, Japon ilim adamı yaptı bu buluş. Dünyadaki bütün ilim adamları çalışırlar, buluş yaparlar, gökçek ürün üretir. Evet, benim onlar hepsi benim laborantum.